Şimdi en çok sorulan ikinci soruya geliyorum arkadaşlar. Dativ konusu. Dativ neydi? İsmin e hali. Böyle deyince ne anlıyoruz? Hiçbir şey değil mi? Ta bizim ortaokul, lise bilgilerimiz. Ama bu ne demek? Bana ver, sana söylüyorum. Yani bana, sana, ona, bize, size, onlara kalıbımız. Şimdi arkadaşlar dativin bir tablosu var. Bu tabloyu çok iyi bileceğiz. Yani şöyle aklımda tutacağım. Mie, ım, ție, ıt şeklinde. Yani mie, ım, bana. Oradaki mie arkadaşlar vurgulamak istediğimde kullandığım mie. Bana, şahsıma gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki o miye'nin başka kullanım alanları da var. Biraz ileriki bir konu bunlar. Daha sonra bunlarla ilgili B1'de video çekmeye başlarsam inşallah o zaman paylaşacağım sizinle. Mie, ım, bana. Ție, ıt, sana. Lui erkeklerde, lui, ıy ona. Ei, ıy ona kadınlarda. Noa, ne bize. Voa, va size. Lor, le onlara. Aslında bizi asıl ilgilendiren kısım bana, sana, ona, bize, size, onlara ikinci kısım arkadaşlar. Im, ıt, ıy, ne, va, le. Biz bunları çok iyi bileceğiz. Bana, sana, ona, bize, size, onlara. Mesela Türkçe'de düşünüyorum. Vermek fiili. A, da. Vermek fiili. Hemen bunun çekimlerini gözden geçiriyorum. Eu, dau. Ben veriyorum. Tu, dai. Sen veriyorsun. El, ya, da. O veriyor. Noi, dam. Biz veriyoruz. Voi, dat. Siz veriyorsunuz. Ye, yele, dau. Onlar veriyorlar. Şimdi diyeceğim ki Ali bana bir tükenmez kalem veriyor. Ya da Ali bana bir tükenmez kalem verir. Geniş zamanda yapıyorum ya da şimdiki zamanda yapıyorum. Romence'de fark etmiyor. İkisinin çekimi de aynı zaten. Hem geniş zaman hem de şimdiki zamanın. Şimdi Ali veriyor. Ali veriyor nasıl çekimleyeceğim? Ali da. Ali veriyor. Yel ya da. Sonra ne diyeceğim? Bana veriyor. Ali ımda. Ali bana veriyor. Ne veriyor? Un pix veriyor. Ali ımda un pix. Ali bana bir tükenmez kalem veriyor. Mesela a aduce fiili, getirmek fiili. A aduce. Aduce yani a duce götürmek ya da gitmek anlamlarında kullanılıyor. A aduce getirmek anlamında kullanılıyor. Biz şimdi a aduce getirmek fiilini kullanacağız. Hemen bir çekimini gözden geçiriyorum. Eu aduc, ben getiriyorum. Tu aduc, sen getiriyorsun şeklinde devam ediyor. Şimdi ben eu'lu kısmını kullanacağım. Diyeceğim ki işte Ali'nin kitabı yok. Ali'ye ben kitap getiriyorum. Ben Ali'ye kitap getiriyorum. Yani ben ona kitap getiriyorum. Ona kitap getiriyorum. Getiren kişi kim? Ben. Eu aduc. A aduce fiilini eu'ya göre çekimledim. Eu aduc, ben getiriyorum. Kime getiriyorum?
Ona getiriyorum. Eu îi aduc. Eu îi aduc niște cărți. Ona birkaç kitap getiriyorum. Niște cărți, birkaç kitap getiriyorum. Ya da mesela a spune fiili. A spune söylemek fiili. Eu spun, ben söylüyorum. Tu spui, sen söylüyorsun. El ea spune, noi spunem, voi spuneți, ei ele spun çekimleri bunlar. Şimdi diyeceğiz ki Mehmet bana her gün yalan söylüyor. Mehmet bana her gün yalan söylüyor. Mehmet îmi spune minciuni, <laughs> söyleyemiyorum bu kelimeyi ya. Pek çok kelime gibi. Minciuni. Minciuni. Okey, yalan. Mehmet îmi spune minciuni. Minciuni. Mehmet îmi spune minciuni. Asta este important arkadaşlar. Yalan söylemesi önemli şu anda. În fiecare zi. Her gün. În fiecare zi. Hai să încercăm încă o dată. Bir kere daha deneyeceğim. Mehmet îmi spune minciuni în fiecare zi. Îmi spune arkadaşlar bana söylüyor. Spuneyi yani a spune fiilini el ya'ya göre çekimledik. Mehmet spune. Kime söylüyor? Îmi spune bana söylüyor. Şimdi geldik dativin içerisindeki diğer konuya. Yani şöyle düşüneceğiz biz. Türkler olarak şöyle düşüneceğiz. Bizim öğrenme stilimize daha uygun geliyor bu şekilde anlatmak bence. Dativin içerisinde bir konu daha var arkadaşlar. A placea konusu. Yani sevmek, hoşlanmak fiili dativ ile kullanılan bir fiildir çoğunlukla. Mesela îmi place, ben severim. Kendime severim. E hali ya. <laughs> Kendime severim. Yani tabii çeviri yaptığımızda doğru bir çeviri değil. Ben severim, îmi place. Sen seversin, îți place. O sever, îi place. Biz severiz, ne place. Siz seversiniz, vă place. Onlar severler, le place. Place hepsinde aynı kalıyor. Sevmek, ım, ıt, ıy, ne, va, le. Bunlar kişiye göre değişiyor. Bir tane örnek. Îmi place, severim. Neyi severim? Să călătoresc. Seyahat etmeyi severim. Îmi place să călătoresc. Seyahat etmeyi severim.